Haftanın üçüncü gününde tadımlama ve puanlama sırası ilk olarak benimle başlıyor tabii ki. Bakalım finale iki kala kömbeyi güzel yapabildiler mi? Bir de sürpriz yemeğimiz vardı. Kimler yetiştirdi, kimler yetiştiremedi, ne yaptılar? Konuşacağız. İnanılmaz güzel hamur açmış. İnanılmaz güzel. İçinin harcını da güzel kullanmış. Birinci tabak çok güzel. Bu da güzel ama bu daha güzel. Buna ne oldu? Aa, şekli niye böyle oldu bunun? Olmadı. Bak hepsi nasıl? Bunun hamuru olmamış. İçinin malzemesi çok fazla gelmiş. Ya da buna mı sıkıştırdı da böyle mi oldu? Böyle güzel. Aferin. Hoşuma gittiler. Üçüncü tabak bir puan. Üzgünüm. Beş puan. Dört ve dört. Güzel yapmışlar. Aferin. Haftanın ortası. Finale iki kala. İki gelinimiz benden dörder puan aldı. Bakalım ilk dört puan hangi gelinimize gidiyor? Dört puanın sahibi gelin Aysun. Güzel. Dört puanları seviyoruz. İkinci dört puan bakalım hangi gelinimizin olacak? İkinci dört puanın sahibi gelin Ayten. Şimdi beş puan. Benim bu beş puanım gerçekten çok beğenerek verdiğim kömbeye bayıldım. Dudu'ya mı gidiyor yoksa Hilal'e mi gidiyor? Beş puanın sahibi gelin Dudu.
Ve Hilal. Üzgünüm Hilal. E Dudu tabii köy kızı. Güzel açmış. Çok güzel açmış. Çok beğendim. Aferin.